Birazdan Kısmet by Milka'ya gideceğiz. Delim işlemini yapacağız. 9, 10, kaç tane delik var sende ya? Acıyacak mı?
Acıyacak.
<laughs> Acıyacak demez ya.
Yalan yok.
Aa merhaba. <laughs> Aa açılmıyor yalnız.
Sürprizim var sana.
<laughs>
<laughs> Çok gergin yalnız.
Allah
Bir dakika, bir dakika. Elim.
Aa çok acıdı.
Hadi ya.
Vallahi çok acıdı. Herkese merhaba, ben Doğuş Çabakçor. Bugün yine klasik bir başlangıç olacak çünkü yine tekrardan çok heyecanlıyım. 30 yaşımda kafama koyduğum bazı şeyler vardı. Yani yaptırmak istediğim şeyler vardı. Bunlardan birincisi dövmelerdi. Zaten bir başladık her yerimde dövme oldu. Kaç tane dövme oldu ya? Kaç tane dövmem var benim? Vallahi ben sayamadım ama sırtımda yok, burada yok. Bir 14-15 tane olmuştur herhalde. İkinci yaptırmak istediğim şey de kulağıma piercinglerdi. Yani kulağımı deldirmekti. O yüzden şu an Zorlu'dayım. Birazdan Kısmet by Milka'ya gideceğiz. Milka ile beraber kulağımı nasıl deleriz, neler takarız, neler takamayız, acıyor mu, acımıyor mu? Aklıma gelen bütün sorular, en sonunda da delim işlemini yapacağız. Bu yüzden hem biraz böyle stresliyim, bilmediğim işi yaptıracağım için hem de çok heyecanlıyım. Asya da gelecek. Bu arada Ozan da burada. Ne haber Ozan?
İyi abi, senden ne haber?
İyi, ben de teşekkürler. Bum. Şimdi Asya'yla da buluşacağız bir yerlerde. O da geliyor. Beni rahatlatmaları lazım. Aynı zamanda Asya'yla bunu uzun zamandır konuşuyorduk. Onun fikirleri çok önemli çünkü gerçekten hiç anlamıyorum. Zaten biraz da ondan geçti bana. Yani kulağında delikler, kaç tane delik vardı onda? 3-4 tane var herhalde.
Sen daha iyi bilirsin ama 3-4 tane galiba.
Evet doğru. Benim daha iyi bilmem gerek mantık.
<laughs> Yani
<laughs> 3-4 tane vardı. Neyse lafı çok uzattım. Güzel olacak. Biraz hafif acılı bir video olabilir.
ya insanları korkutma acılı falan.
Başlayalım bence ya. Korkutmuyorum ama bilmediğim işi merak ediyorum sonuçta.
Bence acılı bir şey değil.
Evet, dövme için.
Dövmeyi sanıyorlar ama acıtmıyor yani.
Dövme de hiç acımıyor. Bir de yani bir kere yaptırınca, tadını alınca böyle akıyor gidiyor. Neyse yaptıracağım ben ya. Hadi videoya başlayalım ama öncesinde lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biraz yürüyelim, rahatlayalım, Asya ile buluşalım, sonra yukarı çıkalım, Milka'yla bir araya gelelim. Kapanış güzel oldu mu? Güzel olacak. Yani ne kadar acıyabilir ki? Yani şöyle düşünüyorum. Herhalde şöyle parmak pinç böyle şu kadar falan acır, değil mi? O kadar acır. Bu arada Asya'yı arayacaktık ama Asya'yı arayana kadar Asya bizi buldu. Selam.
Selam.
<laughs> Pembe maskesiyle beraber.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Ah, biraz önce diyordum ki çok heyecanlıyım. Bir de senin kulağında kaç tane vardı?
Evet, ben de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 var. Oo 9, 10. Kaç tane delik var sende ya?
Bilmiyorum, 9 falan galiba.
10 tane saydım. 10 tane delik var ya. Bana kaç tane? Bugün 3 tane mi yaptıracaktık?
Evet.
Acıyacak mı?
Acıyacak.
<laughs> Acıyacak demez ya.
Yalan yok.
İnsan yalanlar şey ama acımayacak.
Yani şuradaki acıyacak biraz.
Hakikaten çok
Geri kalan ikisi o kadar acıyacağını düşünmüyorum.
Asya biz sakinleştirmeye geldik Doğuş abi.
Ama
Konuşma böyle.
<laughs> sen niye böyle yapıyorsun?
Korkacak şimdi.
Acımayacak diye şey yap, kaş göz yap.
Hiç acımayacak.
Ama hiç yalan söyleyemiyor Asya abi.
Pardon, tekrar alalım.
<laughs> Bir daha, bir daha. Acıyacak mı sence?
Acımayacak hiç.
İşte bak, sevgili gibi sevgili, tebrik ederim seni. Ama bir şey söyleyeceğim. Asya gerçekten beni daha böyle cesaretlendirdi. Uçaktan atlayacaktık, atlayamadık ama atlamış kadar olduk. O kadar çok muhabbetini yaptık ki.
Olmadık hiç.
Ben oldum, ben rüyamda hissettim onu. Atlıyor gibi oldum. Bu da öyle bir şey olacak bence.
İyi, süper.
Cesaret hapı ver bana.
Peki ben en çok hangisi için heyecanlıyım biliyor musunuz?
Ne için?
Şu değişeceği için.
Ay evet, baba değişecek bir de bu arada. Bundan nefret ediyor. Niye nefret ediyorsun? Tek taşın modası kalmadı diyor artık.
Nefret etmiyorum. 2000'lerde okeydi de 2021'de okey değil.
Aman kardeşim <laughs> o zaman düşüyordu. Yani evet ama ne yapayım işte öyle 2000'lerden kaldık.
Bende de tek taş var ya, ben de şey oldum ondan.
Asya beni update et. Bu videonun başlığı Asya beni update ediyor olsun.
<laughs> Olsun.
Olsun. Hadi gidelim. Delsinler beni.
Hadi.
Hadi. Hadi. Vallahi çok stresim ya. Bakma ben şu an kendimi böyle rahatlatmaya çalışıyorum ama hakikaten çok şeyim böyle şu anda. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Iy, iğrenç.
Tişörtün çok güzelmiş ya. Vallahi. Bu tişörtlerimiz de bu arada yeni. Daha web sitesine eklemedik. En kısa zamanda ekleyeceğiz. Bunun için de 911temporary.com'u şimdiden ziyaret edebilirsiniz. Bookmarklarınıza da ekleyin. Doğru mu?
Tarçın kokuyor.
Tarçın mı kokuyor? Bu arada şöyle bir şey var. Şimdi tabii bu benim kaç yüzüncü videom artık bilmiyorum. 200 falan olmuştur herhalde. Asya böyle hafif böyle minnacık geriliyor.
Birazcık değil, biraz bayağı geriliyorum.
Geriliyor ama doğal olarak şey gibi düşün. Geçen gün beni tavlada yendin ya, ben bir story çektin ya böyle, senin elin şuradaydı bak. Elini atalım tekrar. Şöyle at elini. Böyle bir story çektik, hatırlıyor musun?
<laughs>
Tavlayı beni yenince nasıl mutluydun? Aynı öyle o. Düşün ki şu an tavlada beni yendin.
Öyle olmuyor.
Sana iddia kaybettim. Sana borcum var. Tavlayı elime verdim ve ben yürüyorum. O şekilde gibi konuş benimle böyle.
Şunu da ekleyeyim o zaman. Arkadaşlar benim sosyal medya hesabım yok.
<laughs> Ben açacağım. Fan hesabı açacağım.
Ha, <laughs> hani kamerayla da hiç konuşmadım yani, o yüzden.
Ya biliyorlar zaten. Açıklama yapmana gerek yok. Herkes her şeyin farkında.
Ya ben açıklayayım da.
Yok yok. Ben Asya bir tane Instagram hesabı açacağım. Asya _Hocaoğlu diye. Ben yöneteceğim.
<laughs>
<laughs> Kesin o hesabı açacaklar şimdi değil mi? Bak şu an hesabı açtılar ya, ben sana söyleyeyim.
Bence vardır.
Hadi gidelim, biz niye durduk ki burada?
<laughs> Bilmiyorum.
Hadi. <laughs> Merhaba.
<laughs> Selam.
Şimdi bu iş acıyacak mı acımayacak? Bana şunu söyle.
Acımayacak.
Acımayacak. Gerçek söyle.
Dövmeden daha fazla acımayacak.
Dövmeden daha fazla acımayacaksa acımayacak. Dövme beni hiç acıtmıyor.
Tamam, acımayacak o zaman.
Tamam. Bunu zorluğunun farklı noktalarında da sorayım mı sana böyle? Bir de şuraya otur, orada şey yapayım falan böyle. Aa merhaba. <laughs> Selam. İyiyim, teşekkürler. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Hoş bulduk.
Ben Zorlu'nun farklı noktalarında buluşup Asya'ya bu iş acıyacak mı acımayacak mı diye soruyordum da en çok sorulan soru o herhalde.
Acımaz. Ben senin elini tutacağım, acımayacak.
Acıma. Tamam, süper. <laughs> Biz buraya dönüşmeye geldik.
Dönüştüreceğiz.
Ciddi söylüyorum ya, bayağıdır böyle hayalimdi benim.
<laughs> Evet.
Ben dedim ki bu işi Türkiye'deki en iyi insanla, en iyi markayla yapayım. O yüzden Asya'yla biz buraya geliyorduk sürekli. Sonra diyorlar ki sana da yapalım.
Evet.
Ben dedim olur, neden olmaz, ama bir yandan da korkuyorum. O yüzden buraya geldik. Vallahi çok teşekkür ederim. Heyecanlıyım bir yandan da.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Hiç merak etme. Kulağına en uygun modelleri seçeceğiz. Stylingini yapacağız. Delim sırasında yanında olacağım. Elini tutacağım.
Gerçekten mi?
Acımayacak. Evet.
Bak öyle bir hizmet varmış burada.
Diğer elini de ben tutarım.
<laughs> <laughs> Oo çok iyi. Bu zaman herkes deldirmeye buraya gelir o zaman. İlk yer böyle. Bu arada biraz bilmeyenler için bahsedeyim. Piercingle ilgili çok fazla bilinen yanlış ve gerçekten insanların gerekli gereksiz böyle kulaktan duyma bilgileri var. Bunların hepsi ben de soracağım çünkü çok fazla şey merak ediyorum. Asya gelsene, niye orada duruyorsun?
Değil.
<laughs> Sen de çok var, sen biraz daha tecrübelisin. Bu arada
Ben bu arada aylar önce Doğuş'a söyledim. Kıkırdağını deldirelim, işte tragusunu deldirelim. Hani ben sana en az 4-5 önce söyledim zaten. Bu fikri aşıladım yani.
Asya beni gaza getirdi. Asya beni. Zaten senin sayende biz buraya kaç kere geldik.
Evet.
Öyle tanıştık. Bizi bir araya getiren Asya.
Asya.
<laughs>
Evet ama Asya bugün küpelerin değişmesi gerekiyor. Seni de değiştirmemiz lazım.
Evet, bugün artık yani baştan.
Bugün beni senin zaten küpeni değiştireceğiz.
Ya evet, bir de Asya diyor ki bunu çıkarmamız lazım diyor.
Bence de.
Hakikaten mi ya?
Sen çok cool bir adamsın yani, şimdi olur mu oraya tek taş olmamış bence.
Teşekkür ederim. Vallahi eskidi biraz diyor, olmamış. Bir oylama yapabilir miyim?
Klasik olmuş yani.
Olmuş diyenler hiç kimse yok ya. Bir kişi var, Doğukan, Ozan'la Doğukan.
Olmuş bence ya.
Evet teşekkür ederim. 3, 4, 3'e 4 çıkarıyoruz. O zaman şimdi çıkarayım ben bunu.
Çıkar.
Ne yapacağım peki ben bunu?
Çıkar.
Bana ver.
<laughs>
<laughs> Keseye koyarız, kasaya kaldırırsın bunu.
Peki bir gün tekrar zamanı gelirse takabilirim o zaman.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu ben çıkarıp buraya taksam olmaz değil mi yine?
Bunu ne yaparsın biliyor musun? İleride çocuğun evlenirken onu bir yüzüğe çeviririz.
Ha.
Öyle tek taş, öyle şey olur.
Mantıklı. Çıkaramadım ben bunu. Video bitecek. Ben halen çıkaramadım. Bir dakika. Heh, çıktı.
Tamam, çıktı.
O zaman bu sizin olsun.
Şimdi boş bir kulak benim olmasın. Şimdi keseye koyup vereceğiz. <laughs> Boş bir kulak. Şimdi nasıl style edeceğiz? Ona bakalım.
Evet, ona gelelim. Ben bu arada daha modellere de bakmadım.
Beraber seçelim.
Kadın erkek için ayrı şeyler var mı?
Ben yönlendireceğim. Burada her şey unisex.
Unisex. Ne istersen.
Kadın erkek diye bir şey kalmadı ki artık.
Kalmadı aslında evet ya.
Öyle bir şey yok.
Benim bu tişörtler de hem kadın hem erkeğe isteyen bedenine şey
Evet.
Bu da
yapıyor.
Öyle bir şey yok artık yani.
hem kadın hem erkek.
O yüzden
Yok bu bana olmaz herhalde, o kadar da değil. <laughs> Ben seçmesem siz ikiniz benim için seçseniz.
olur. Ama biraz kulağını denemem lazım. Çünkü kulağın şekline göre modeller de değişkenlik gösteriyor.
Ha, herkes hepsi olmuyor mu?
Herkese hepsi olmuyor. Her kulağa farklı model seçmek iyi olur.
Benim kulağım nasıl bir erkek kulağına göre?
Gayet kibar, <laughs> düzgün.
O zaman ben şimdi susuyorum.
Küpeni şimdi beraber bakacağız.
Bilir kişiye ve ikinci bilir kişiye bırakıyorum olayı.
Evet.
Ben kenardayım şimdi. Seçin o zaman.
Yok sen de gel.
Şimdi piercingler bunlar. Piercing dediğimiz şey bu arada piercing küpesi.
Tamam. Hı.
Aslında bunların hepsi küpe. Piercing delim işlemine verilen isim.
Ha, ismi.
İsmi piercing.
Aslında küpe takıyoruz biz ya.
Ya pierce ediyoruz, piercing.
Ha, doğru.
Aslında küpe takıyoruz ama delim için yapılan küpeler farklı.
Türkçe'ye biraz farklı geçmiş.
Arkaları kapalı, vidalı göstereceğim şimdi. Küpe arkalıyla delim yapmayı önermiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi önden aslında hepsi aynı. Fakat arkasını çevirdiğimiz zaman delim yapılan küpelerin arkası düz. Bir kere yaptığınız zaman batmıyor. Ve bunlar vidalı. Vidalı sistem oldukça komplike bir sistem. Çünkü bunu çevirdiğiniz zaman bu iki tarafın birbirine tam yapışması lazım ve pürüzsüz olması gerekiyor.
Tam giriyor böyle içine. Yalnız milimetrik bir şey o yani.
Bakteri biriktirmesin. Yani göz görmüyor zaten.
Aha.
Lupla bakınca ancak görebiliyorsunuz. İçinde nikel olmaması lazım. Nikel alerjen olduğu için bu piercing yapılan küpelerde nikelin olmaması gerekiyor.
Olursa ne oluyor?
Alerjen.
Ben şu an şok içinde dinliyorum. Bu kadar detay olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Ben sanıyorum ki küpe deliyorsun geçiyor.
Ya bu çok çok önemli hijyen açısından.
Hı hı.
Hayır tabii ki yani herhangi bir küpeyle delim yapılmaması gerekiyor.
Hmm.
Barların uzunluğu da önemli. 8 milim barla önce delim yapılıyor ki Kulak alışsın diye.
Neden? Aha.
Çünkü belli bir sürede kulak alışana kadar o deliğe vücudun şişiyor, iniyor, şişiyor, iniyor.
Ha, şişiyor çünkü değil mi? Doğru.
Bunun içinde hareket edebilmesi lazım.
Ben bir şey duydum. Her küpeyi ilk başta takamıyormuşsun. Yani delerken özel bir küpeyle delmen lazımmış. 3-4 ay sonra tam iyileşince istediğin modele geçebiliyorum. Ama biraz önce dedik ki bunlarla delebiliyoruz.
Hayır, bu piercing küpesiyle delim yapılması gerekiyor.
Nasıl? Ha, sen bana hiç bu kadar detaydan bahsetmemiştin. Ben geldim deleceğiz.
Ama bunu kimse, yani gerçekten hani bilmiyorlar. Mesela diyorlar ki işte piercing yaptıracağım. Piercing zannediyorlar ki sadece kıkırdak. Halbuki biz birinci, ikinci deliği yaparken de bu küpelerle deliyoruz. Çünkü hijyen olan, sağlıklı olan bu.
Peki yine bunları deldiğimiz gibi böyle eski usul mü deliyoruz? Nasıl yapıyoruz?
İğneyle delim yapıyoruz.
Nasıl?
Tabancayla değil. Tabanca yasaklandı zaten bütün dünyada artık.
Bunları da mı artık tabancayla delemiyoruz?
Hayır hayır. İğneyle delim yapılıyor ve direkt küpe bu küpeler takılıyor.
Bu işin çok detayı varmış. Ben hakikaten bu kadar detay olduğunu bilmiyordum bu arada.
Evet. Evet. Sonra steril makinesinin olması lazım.
O zaman bayağı böyle dövme yapılırken nasıl steril çalışma ortamı oluyorsa burada da aynı şeyi yapmak gerekiyor.
Aynen, aynen tabii ki. Ben bunu mesela buraya çok beğeniyorum. Bu küpeyi.
Güzelmiş o. Ha, melek kanadı gibi.
Kanat ve melek kanadı, üstünde bagetler var falan. Bayağı güzel bir tasarım.
Olabilir.
Şu çok güzel. Ben bunu çok beğeniyorum.
Evet, bu da çok cool.
O böyle claw gibi.
Kla, evet. Bu da son koleksiyonumuzdan. Bir de yılanları çok beğeniyorum. Yılan biliyorsunuz gücün sembolü.
Yılan bende de var.
Aa evet, sende de yılan var. Aa, sen de zaten buradan almadın mı?
Evet.
Evet.
<laughs> Ozan diğer kulak kardeşim. <laughs>
Yani bu halka küpeler güzel. Mesela ilk deliğine halka takabiliriz.
Çünkü
Ondan sonra
Bu
ha biz çıkar.
bu.
benimkilerden o şimdi.
Evet.
Ha, senle aynı olacağız.
İlk deliğine halka takabiliriz. Ne olacak? Aynı olun.
Oğlum biz zaten bugün ben bunu giydim, Asya da böyle giydi.
Bunlar unisex. Unisex bunlar yani.
<laughs>
Artık daha taşlı pırlantalı modeller var. Ama yani bence o kanat çok cool.
Şu ok falan da çok hoşuma gitti.
Bir de yılanlar yok.
Ok da çok tatlı.
Yılanlar mı yok?
Aslında ben bir tane sürprizim var sana.
Aa.
Onu çıkaralım.
<laughs> Bunda ne var?
Yılan mı?
Sürpriz.
<laughs> Ne çıkacak içinden? Açılmıyor yalnız.
<laughs>
<laughs> Vay, bir dakika. Ha, başına taş mı koydunuz bunu?
Evet. Sana özel yaptık bunu.
Bakayım.
Çok iyi olmuş. Bak senin yılanın yanına bak.
Benim yılanım daha güzel.
Bu farklı bir kardeş oldular.
Ben seviyorum böyle yılanı.
Senin yılanın ismi ne olsun?
Doğuş.
<laughs> Asya yılanı mı oldu burada? Bunu peki nereye yapacağız? Bu biraz uzun bunun arkası.
Benimkinin yerine.
İşte arkası uzun iyileşmesi için bunu buraya yapacağız.
Ha, iyileşmesi için. Doğru. Yine aynı bir şeyimiz daha olacak Asya.
Benim yüzümden.
Benim yüzümden mi? Ne alakası var benimle? Bizim dövmelerimiz de aynı.
Bugün de benimle aynı giydi.
Ya.
Evet.
Evet, ben gül istedim, o da gitti gül yaptırdı.
Ben de bu aynı gülü yaptırdım. Nerede? Burada.
Ay çok güzel olmuş.
Sen de göster bak aynı.
Ben de istiyorum. Beni dövmeciye götüreceksin zaten.
<laughs> O zaman şimdi bunu kesin. Buranın ismi ne?
Tragus oraya yapacağız.
Tragus. Ha, o tragus denen şey burasıymış. Çok kullanılıyor da ben bilmiyordum.
Evet. Bence şu kanadı da, bu kanadı buraya.
O kıkırdak bence çok iyi olur ona.
O bayağı iddialı bir parça yalnız.
Sen de öylesin.
<laughs> Bir dakika.
<laughs>
Bunu yapan usta nasıl görüyor bilmiyorum. Çünkü ben göremiyorum. Bunu bunun içine sokamıyorum.
Ha onu diyecektim. Ben bunları kazara düşürmem değil mi?
Hayır, şimdi üstüne böyle harsh bir şekilde yatarsan, yani kırarsan kırılır.
Aha. Aha. O zaman yok, kırmam.
Kırma.
Bir de şöyle döndürüyorsun ya, döndürünce o açılıyor, onu döndürme, hiç elleme yani.
Ha, kıpırdatmayacağız hiç yerinde.
Döndürmeyeceksin. Evet.
Tamam.
Şöyle göstereyim. Bir dakika biraz kaldır kafamı. Ne diyorsunuz?
Bence de güzel görmüyor.
Güzel.
<laughs> Güzel mi? Doğru söyle.
Ben bu pençeyi çok beğendim.
Güzel güzel.
Pençeyi.
Onu da bence ikinci delik yapalım. Bak burada bir tane deliğim var.
Evet.
Bunu bu deliğe sokacağız böyle. Bunu buraya, bunu buraya böyle.
Evet çok güzel.
Yılanı da buraya.
Evet çok güzel.
Buraya da pırlantalı bir şey vereceğim.
Böyle küçük halka gibi bir şey olabilir oraya.
Evet, evet. Burayı kaplayacak bir şey. Yılanı da buraya.
Evet çok güzel oldu bunlar.
Bunu buraya tutacağım.
O zaman. Heh.
Böyle.
<laughs>
Bu before halimiz.
Böyle.
Çok güzel gözüküyor bile şu an böyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu yapacağız ya.
Evet.
Sonra başta Ozan olmak üzere. Ondan sonra bütün erkekler gelecek.
Gelecek biliyorum ben. Aman hep öyle diyorlar ya.
Evet. Ozan elini göster kardeşim.
Abi bunu beraber yaptıralım demedik mi zaten?
Ha, al.
<laughs>
Ama bir dakika, şimdi aynı anda yaptırdık zaten bunu.
Evet, tam bu da öyle olacak.
Tamam.
Şimdi
Birazdan sen de deldirirsen ben şaşırmam yani.
Olabilir. Ben de şaşırmam, beklerim.
<laughs>
evet, şimdi modelleri seçtik de
Seçtik. Bence bunları bir steril makineye atalım. Biraz bekleyelim, steril olsunlar.
tam atalım. Ben biraz hafif şey olmaya başladım.
Bir kahve içelim.
Bunu beklerken soracağımı sorayım. Bir saattir bunu görüyorum. Bu ne anlama geliyor?
American Piercers Association. Ürettiğiniz piercing küpeleri buradan onaylı değilse Amerika'da piercerlar sizin küpenizle delim yapamıyorlar.
Sizin ürünler orada gittiği için ha,
Bizim ürünler, evet biz Amerika'daki piercerlar bizim ürünlerimizle delim yaptıkları için buradan onaylı geçmesi lazım.
geçmesi lazım.
Hadi gel otur.
O zaman. Daha dur, temizliğimiz bitmedi ya.
Ha. <laughs> Hadi dönelim artık.
<laughs> Niye bana böyle bir gerilim veriyorsun?
O zaman biraz kafa dağıt, gel bilezik falan bakalım.
Ben buraya hep küpe odaklı geldim. Aslında onlar da var. Ben niye bunları düşünemedim?
Yüzüklere bakalım. Bak bu benim boynumdaki kolyenin bileziği. Mesela soruyorsun işte bayan mı erkek mi?
Aa, bu çok iyi.
Mesela boynumda kolyesi var.
Bu bana olur mu şu anda?
Evet. Bir şey söyleyeceğim, ben görmüyorum.
<laughs> Bir dakika. Ha, oldu.
Ha, oldu galiba.
Oldu ha.
Yani böyle değişik kombinler yapmayı seviyorum ben. Hani biraz arasına bunu katmak falan böyle bir şey.
Hı hı. Güzel.
Bağlı mı arkasına?
Şu ikisi çok güzel oldu. Şu biraz parlak kaçtı böyle de.
Hangisi? Bunlar beraber güzel.
Bunları tek tek seçmek lazım.
Yani renkliler falan da var.
Şu turkuazın rengi çok güzelmiş.
Evet, güzel.
Tabii tişörtüm mavi olduğu için şu anda pek olmadı ama bu ucundaki çok güzelmiş.
Yüzükler var. Bak bunu beğenirsin.
Aa, o çok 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 güzel o.
Bundan bende de var mesela. Ben de takıyorum.
Tam olacak ona, aynen.
Zaten ortaya güzel o bence.
Şunları ben vereyim. Of, çok iyiymiş. Yakut herhalde bunlar değil mi?
Evet, onlar yok.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ne taksak parmağım oluyor şu anda.
Baksana, bana bak, çok güzel.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Evet, şu an.
Bu bir işaret. Oğlum biraz gaza getirsenize, bu bir işaret diye bak.
Sana göre yaptık.
Çok güzel, aynen.
<laughs> Kaç kişi takacak da böyle çat diye parmağın olacak?
Asya'cığım lütfen gelir misin? Tek elim sana emanet. Ay ay kaydımdır. <laughs> Bunun bir özelliği var mı öyle olmaz?
Evet, böyle rahat.
Psikolojik olarak.
<laughs> Çok gergin yalnız.
Vallahi gerildim ya.
Gel kafanı koy böyle
Ha?
Ben deli mi?
rahat rahat.
Yok. <laughs> Bence öyle bir topa girme zaten. Yamuk olur, bir şey olur. Yamuk deliniyor mu hiç?
Evet tabii en büyük problem o. Yamuk tehlikeli bir şey mesela. Yamuk, evet.
Öyle mi? Önden giriyor, arkadan girmiyor. Ben duydum böyle.
Hayır gir ama böyle yan gidiyor mesela.
Aha.
O yani garanti iltihap yani.
Oo, tamam rahatım, hiçbir şey olmayacak.
Ben bir kalem alabilir miyim?
Kurbanlık koyun gibi yatıyorum Allah. Ne güzel ama işi bir kişilere bırakmak.
Şurası dedim.
Oo.
Şurası.
Asya'nın eline verdim makası. <laughs> Dedim video çekeceğiz.
Ha, şimdi güzel. Aynen.
Wow.
Tamam, okeydir. Bu ikinci delik tamam. Biraz daha yukarı mı olsun?
Şöyle böyle bir milim daha yukarısı olsa sanki.
Evet, olacak.
Heh, tam orası sizin tuttuğunuz yer.
Evet, evet.
Tamam mı şu anda yerler?
Bu kadar ilgiyle delim iyice heyecanlandı kesin yani.
Evet yani şu an bayağı şey oldum. Bir önlük falan da giydirseniz ameliyata giriyor gibi hissettim kendimi. Şimdi buna ben tek başıma gelsem baş başa kaldık, görmüyorum da ne olacak? Şimdi sen varsın, hep beraberiz burada.
Üçünü aynı anda delelim bence.
Nasıl yani? <laughs> Vallahi gerginim şu an. Bak elim ayağım soğudu. Bütün kan şu an kulağımda, heyecandan.
Benim bile ellerim terledi.
Evet, sana ne oluyor ki? Senin rahat olman lazım.
Bilmem.
Ama heyecanlıyım da. Gerçekten istiyordum.
<laughs> Güzel olacak. Şimdi sürekli kulağına bakacaksın aynada.
Evet. Ay vallahi nabzım arttı şu anda. Hadi tamam.
Düşünsene ölüyor musun abi falan. <laughs>
<laughs>
Evet, ben bile öyle hadi biraz daha çabuk olalım falan şeyimde hep.
Şu an var ya, ilk dövmemi yaptırdığım heyecanın aynısı var. Hani kimse elimi tutmuyor benim.
Dur daha çünkü delinmiyor şu an. Delim sırasında tutacağız.
Ben bakamam ama böyle şeye. Kan falan akmıyor değil mi?
Hayır.
Abi bakamam ben.
Doğukan'a ver kamerayı o zaman.
Abi sen...
Hiçbir şey olmayacak gerçek.
Gerçekten mi ya?
Vallahi bir şey olmayacak.
Ya psikolojik olarak iğne bir şey saplanıyor ya, ondan dolayı bakamıyorum.
Peki senin kulağın nasıl deldirdi?
Ben bunu çocukken derdim.
Ha. Bir dakika.
Kaç saniye sürecek?
Ya tamam hadi. 1, 2, 3 diyelim bari.
Gerginim ha, çaktırmayın.
Derin bir nefes alalım.
Aldım. Bu muydu?
Ay hiç
Evet.
E çok rahatmış.
sıkmadım. Elimi hiç sıkmadım.
Benim de
Ama sıkmam.
Sıkmadım. Bitti.
Vallahi ha.
Ay acı hissetmedin gibi yani.
Hiç hissetmedim şu anda ya.
Normalde böyle...
Ben bayağı bir şey bekliyordum böyle.
fazla konuştuk ya biz, sen anlamadın bence.
Ama iyi çıktım değil mi? Cesaretli çıktım. Bu videoyu izleyenlere cesaret verdim ben şu anda bence.
Yani. Ama zaten acımıyor ki.
Evet. Şey gibi hissettim. Şu an orada bir boşluk var. Yani oradan bir... Zaten öyle değil mi?
Evet, bitti şu an yani.
Evet.
Şu an ucun şeyi takıyor.
Gurur duydun mu sevgilinle?
Evet.
<laughs>
Gerçekten ya hiç tepki vermedi. Yüzü bile değişmedi.
Doğukan abi.
Ben özellikle yüzüne baktım. Hani böyle böyle olacak.
Ama tragus acımıyor. Hani ben şimdi bir şey demeyeyim.
Sen niye şimdi korkutuyorsun? <laughs> Hepsi aynı.
Bak hemen bıraktı elimi, görüyorsun değil mi bak. Tut elimi ya. Yüzüklerimi de tut böyle aman. Şu an bayağı küpem var orada değil mi böyle?
Evet. Şimdi bugün ellemeyeceksin. Mikrop kapmasın.
Tamam.
Bugün hiç elleme.
Tamam. Hiç duşmuş da yok.
24 saat duş almayacaksın.
Tamam.
Temiz tutmaya bak.
Tamam.
Ve kuru.
Yani evet, temiz tutmaya bak.
Tamam.
Yani yanlışlıkla insanın eli değiyor, hani gidiyor oraya falan.
Tamam.
Ellememek ve temiz tutmak önemli.
Ne oldu? Yanacak mı şimdi? Korkutuyor beni oradan ya. Şey yapıyor. El yüz yapıyor bana, mimik yapıyor oradan.
Hayır.
Korkuyorum ben.
Hayır ya.
Şu an aşırı merak ediyorum.
Bakayım.
Acayip güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Göstereceğim.
Vay. Güzel oldu. Hakikaten yakıştı. Güzel.
Görebiliyor musun?
Bayağı iyi oldu.
Düzgün tutuyor muyum?
Güzel oldu değil mi?
Acıyor mu?
Biraz ısın, böyle sıcaklık var gibi.
Yanıyor gibi hafif.
Yani yanıyor gibi, böyle yakmışsın gibi.
Hı.
Ama acı yok, hiç acımıyor yani. Ama oradan böyle bir deri parçasının alınıp gittiğini hissettim. Yani bir gram eksildi vücudum, onu hissettim. <laughs> Vallahi hissettim ya.
Uydurma ya. Yani.
Allah. <laughs> Şöyle.
Yine el tutuyoruz. Evet.
Evet lütfen Asya. Bu en basiti olacak olan değil mi?
Evet.
Deldik mi?
Yok.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Bitti.
Ha.
Evet.
İyi, güzel. Gelmişken ben sağa da deldirsem burada.
<laughs>
Ama hiç yatamam o zaman. Dümdüz uyumam lazım değil mi?
Ama akşam biraz zonklama falan olabilir. O yüzden bu tarafa yatma.
Ha. Ben peki DJ'lik yaparken ne yapacağım şimdi?
Ne zaman şey yapacağım?
Diğer kulağını kullanacaksın.
Ne zaman çalacağım?
Ha, ya ilk çalışım işte hafta sonu çalacağım mesela.
Hafta sonuna bir şey kalmaz canım.
İyiydi böyle ya. Biz bir gün 24 saati böyle geçirelim el ele. Bana böyle şey oluyor, güven veriyor. Bu da iyiydi.
Hiç elini tutmuyor musun çocuğun?
<laughs> Tutuyorum, hep tutuyorum ya.
Hep tutuyor. Evet evet, yok
Söylesene.
Ha.
yalan yok.
O benim elimi tutuyor.
Evet. Şu an kıpırdamadan konuşmaya çalıştığım için zor.
Vay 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 vay.
Ay o çok güzel oldu.
Çok merak ediyorum.
Gösteriyorum.
Ay harika oldu.
Aşırı cool oldu.
Oo, bu çok iyi durdu.
Evet. Dur dokunma.
Elleme.
Ay aman aman. Bu uf çok iyi
Çok iyi oldu.
Evet.
durdu bu.
Çok iyi seçtik yerini.
Tam hayal ettiğimiz gibi oldu.
Evet.
Teşekkür ederim bu süper fikir için. Manyak oldu.
Evet, o benim favorim olacak galiba. Çok iyi oldu.
Ona bir isim verelim o zaman.
Niye her şeye isim verme şeyi var?
Ozan oğlum kötü bir şey yok, gel bak. Allah adam bakamıyor. Allah Allah.
Kanı aldırdığın zaman kanı görüyorsun. Burada kan da yok.
Evet. Hiçbir şey yok.
Parlıyorsun. Benimkiler şimdi az kaldı.
Bu hiç acımadı.
<laughs>
<laughs>
Tek taşın yerine. Ay bazıları sıkıyor korkudan.
Tamam. Yok. Ben rahatım
Böyle sıkıyor.
Evet, ben de sıkacağını bekliyordum.
ama değil mi genel olarak?
Hiç
Yok.
Ben de bekliyordum.
sıkmadı.
Değiştirdin sen beni.
Çünkü sen şey yaptın ya, öncesinde gerildin. Dedim herhalde
Ya gerginlik var ama korku değil. Sadece ne olduğunu şimdi biliyorum. Mesela rahatım.
biraz daha çevir.
Hazır mıyız?
Bitti, bitti, bitti.
Oh be! Ben alkışlayamıyorum, sallanmamam lazım. Bu biraz biraz yandı. Şu an yanıyor, yanıyor, yanıyor ama geçiyor, geçiyor. Acı değil ama yanma böyle.
Evet, bence en sıkıntılısı buydu.
Evet ama iyiyim bence. Şu an kendimi övmeye çalışıyorum. Çünkü ben normalde çok korkarım böyle şeylerden. Evet, dövme yaptırmam bile bir olaydı yani. Önce boy...
Bu kadar dövmeye piercing hiçbir şey değil ki.
Ama işte alışı şimdi şu an yaptırırım ya, bitti. Artık biliyorum ne oldu.
Zaten başka yaptırabileceğim bir şey yok.
Evet.
Bilmeyince şey
Ne yap?
Evet.
yapıyordu.
Bir de işte o internette dolanan yalan şeyler çok korkutuyor insanı. Yok öyle iltihaplandı, böyle sinire geldi.
Evet.
Bilmeyince insan çok rahattı yani, hiçbir şey olmadı.
Ama şu an final görüntüsünü çok merak ediyorum. Kıskanma piercinglerimi.
Kıskandım biraz, yalan yok.
<laughs> İyileşsin, değişir seninle arada. Allah korusun. <laughs> Ama anlamadım ki ne dediğinizi. Bir şey çıkar. Yani bir de <laughs>
Ay delinir gelmişiz sprey suya yani.
artık görebilir miyim? Çok merak ediyorum şu anda. Bir kere de böyle 3-4 tane deldiren oluyor mu benim gibi?
Tabii. 7-8 tane deldiren var.
Bir kere de.
Evet.
Oo, bir dahakinde o rekoru kırmam lazım benim.
Var yani.
7-8 tane ama birbirine temas etmeden.
Yani bu ağrı eşiğiyle alakalı bir şey.
Ha.
Bazısının ağrı eşiği yani deldirip üstüne yatıp hiçbir şey olmayan var.
Ozan gel, bitti.
Gel gel bitti, gel bak. En korkutucu kısmı fıs kısmıydı. Orada hopladım yerimde.
En çok ona tepki verdin cidden.
Evet. Çünkü anlamadı yani cümle bitmeden sıkınca böyle. <laughs> Şu an bakanların gözünden nasıl bir şey olduğunu tahmin etmeye çalışıyorum. Oo. Güzel olmuş yalnız içteki de. Şu an komple benim şeyim değişti. Her şeyim değişti böyle.
Look'un değişti full.
Evet. Bir de şey güzel oldu böyle yani rastgele yapılmadığı çok belli. Hani bir plan var, şey var, çok güzel
Aşırı cool oldu.
Bence de.
oldu.
Aşırı cool oldu.
Herkes gelecek şimdi.
Çok iyi oldu.
Çok cool oldu gerçekten, çok beğendim ben bunu.
Vallahi müthiş oldu gerçekten. Ben şu kanattan biraz tırsmıştım acaba çok mu olur diye ama direkt dışarıda durmaması da o tam açısı dönüşü böyle.
Yok ya o... Evet.
3 ayı alırım hepsini.
Ben sana söyleyeyim. Buraya bir tane daha delik istiyor. İkinci delik. Bir tane daha istiyor şuraya.
Aha.
Yani sonra yaparız. Aklında olsun. <laughs>
Şu an böyle bir ısındı kulağım, böyle bir yanıyor normal.
Evet, normal. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Teşekkür ederim.
Kalkma.
Tamam.
Tavana bak. Bir dakika, bu tarafa bak.
Aa, ben hiç ona bakmak aklıma gelmedi. Bitti şu anda benim işim artık.
Bitti. Bitti.
Kalkıyorum o zaman. Vallahi benim beklediğimden daha çabuk ve kolay bir şey oldu. Ben biraz daha böyle acıyı dibine kadar yaşayacağım diyordum. Hafif bir yanma oldu. Güzel oldu. Herkesin eline sağlık. Kıpkırmızı bir kulağım var şu anda.
Yani styling olarak da çok beğendim.
<laughs> Yo ben zaten en çok beraber yapınca <laughs> yani nasıl kötü bir şey çıkabilir?
Ben çok beraber
Ekip şahane. Herkes diyecek ki Milka'nın bizi style etsin. Onu nasıl yapacağız?
gelirim ben. <laughs> Ofisteki işlerimden vakit bulabilirsen.
<laughs> Yeni bir şey açtık olaya. Bir de ben şeyi merak ediyorum. Biraz araştırırken gördüm. Madonna yüzükleri takmış.
Takıyor. Evet.
Halen takıyor.
Evet, evet.
Onlardan burada var mı? Görebilir miyim? Çünkü Madonna'nın D'si aynı zamanda Doğuş'un da D'si olduğu için oradan bir diye.
Var var. Neyse, evet. Ya o MDNA yaptık.
Hı hı.
MDNA Madonna onu takıyor sürekli. O yüzükler onda 7 senedir var. Öyle söyleyeyim.
7 sene.
7 senedir takıyor.
Vay.
Hep görüyorum postlarında, devam ediyor.
O zaman benim de DGS mi takmam lazım? Bu arada bunlar kaldı bende. Bunlara bir...
Bu çıkmak istemiyor. Bir dakika. <laughs> Tamam. Ha.
Serçeye takalım bence. Serçe de güzel.
Bence buna takalım.
Yok.
<laughs> Bence buna takalım.
Ne oldu, buna mı takalım?
Daha güzel olmaz mı bunda?
Biraz küçük ama istiyorsan sokalım.
<laughs>
Girerse.
Çıkıyor. Ama bunda daha güzel olur.
Ha.
<laughs> Vay, çok güzelmiş yalnız.
Hah. Bakayım.
Bence erkekte serçede daha cool duruyor.
Aa, çok güzel.
Evet.
Bu parmak da
Serçe ve siyah olması çok güzel.
Hı hı.
güzel ama senin zaten burada dövmen var. Serçede çok güzel duruyor.
Ona hiç girmez zaten. Benim sadece buna girer şu anda bu. O zaman kapatıyorum artık videoyu.
Tamam.
Küpelerimizi taktık, bilgilerimizi aldık. Vallahi tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Yani olabilecek en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyorum.
Çok memnun oldum. Ben de.
Doğru yerde, doğru kişiyle, doğru şekilde. Herkese çok teşekkür ederim bu arada. Sizin de elinize sağlık. Umarım gerekli bilgileri almışsınızdır. Ben elimden geldiğince size her şeyi anlatmaya, göstermeye çalıştım. Hem bilgilendirici, hem eğlenceli, hem de bence biraz cesaret verici bir video oldu.
Evet.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada YouTube'un bir ritüeli. Tekrar alabilir miyim? Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Ben bile söyleyemiyorum. Ben 3 yıl oldu hala ben söyleyemiyorum ya.
Evet.
Hızlı söylüyorsun çünkü.
Asya söylesin.
Tamam, önce sen söyle.
Ve ben söyleyemem.
Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abi süper ya. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Yüzüm de güzel oldu ha. Acaba bunu bu parmağa değil de buna taksam nasıl olur?
Bence başımıza iş alacaksın, yapma öyle.
Niye ya? Bu güzel olmaz mı?
Çıkmayacak.
Çıkmayacak gibi duruyor ama bence çıkar. Gerçekten çıkmıyor galiba. Çıkmıyor.
One eternity later.
Ah, vallahi çok acıyor.
Bir dakika dur, ağlama.
Abi çıktı zaten çoğu.
<laughs> Bağıramıyorum ki, insanlar var. <laughs>
Orada da kemik var.
Ben deneyeyim mi?
Sen bunu nasıl soktun buraya?
Bilmiyorum, çok rahat çat diye girdi yani, hiçbir şey yapmadım özel.
Evet, ben
Deneyeyim mi ben?
Olur.
Biraz suyla mı ıslatsaydık acaba?
Hı.
Şimdi elim kayıyor ama. Bir dakika.
Benim de kaydı, o yüzden hiç olma gelmedi.
O yüzden çıkmıyor. Bir dakika, bir dakika. Elim peçete var mı?
Acaba Liv yakın oraya gidip kestirse.
Bir dakika, ben çıkartacağım.
<laughs> Aa, çok acıdı.
Hadi ya.
Vallahi çok acıdı.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, çıktı, vallahi çıktı. Alkış. <laughs>
Acıdı mı?
Acıdı biraz ama ay, vallahi terledim ya.
Ya. Sen serçeye tak bunu ya. Niye oraya? Bakayım serçeye.
Ne bileyim ki ya. Aha bu ya.
Böyle bu.
Ah.
Böyle serçeye takacağız.
Şu an var ya.
Parmağı bırakıyordu.
Parmak kaldı zaten şu anda.
Hay Allah ya. Geçer birazdan.
Evet. Ah, tamam.
Serçeye tak bence.
Tamam, yani yapacak bir şey yok zaten. <laughs>